Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerde el ele. Yolu uzatırdık ya, hatırladın mı senle? Gömleğimde kokun duruyor, koydum öylece. Sevgiler bitse de hatıralar hep kalıyor. Senin hatıraların içimi parçalıyor. Kardeşlerim siktir et hep mami unut diyor. Unutmak denildiği gibi kolay olmuyor. İçimi döküyorum sana ben her bestemde. Her yerde seni görüyorum inan bu semtte. Kardeşim dedi cigaraya az tütün ekle. Hayalleri sarıp içelim şimdi üçlüye. Seviyordun ya hani hem de deliler gibi. Seni benden fazla söyle biri hiç sevdi mi? Haklısın sen de, kaldıramadım bu sevgimi. Özlersin sen de emin ol kahve gözlerimi. En zararlı maddeden beterdi o gözlerin. Kafamı kıyak yapardım.